Evet, devam ediyoruz. İkinci eşliğimiz. Bu sefer açı kenar açı. Bu ne demek? İki tane eş açı var iki üçgende de. Bir de eş olan bir kenarları varsa siz gerisini siz söyleyebilirsiniz. Evet, bütün açılar ve bütün kenarlar eşittir diyebilirsiniz. Zaten bakın mantık olarak üçgenin iç açıları toplamı kaç derecedir? 180. Bakın şu iki açı eşitse, yani ben atıyorum iki açı atayım buraya. Mesela kaç olsun? Atıyorum birisi 20 olsun. O zaman bu da 20. Eş vermiş çünkü. Burası da atıyorum 70 olsun. Bu da 70 birbirine eşit olduğu için. 20, 70 daha 90. 180 olması için buraya da 90 kalmıyor mu? Yani zaten dolayısıyla üçüncü açıda nedir? Eşit olmak zorundadır. Ha bir de baktım diyor ki bir de kenar da eşit diyor. Bakın bu iki açı arasındaki kenardan bahsediyor. Şu da eşit diyor. Ha o zaman diyorsunuz ki tamam kardeşim iki açı eşitse üçüncü açı zaten eşit olmak zorunda. Bir de kenar varsa eşitlikte o zaman diğer kenarlar da 70'i gören kenarla 20'yi gören kenarda ne olmak zorunda? Birbirine eş olmak zorunda. O zaman bu iki üçgen birbirine eşittir diyorsunuz. Evet, nasıl gidiyor? Sınıftaki gibi olmuyor değil mi? Biraz daha güzel bence. Evet, bu konudaki örneğimize bakıyoruz şimdi. Bakın burada A, B, C üçgeni, F, B, D üçgeni var. Şimdi şu bir bakın şurası 7, burası da 7. İki üçgende bence ortak bir kenar var değil mi? Eşit bir kenar var. Ortak demeyeyim, yanlış bir tanım oldu bu. Burası 7, burası da 7. O zaman şu iki üçgenin de eşit birer kenarı var. Açılara bakalım. Eşit açılar var. Bakın bir tane birer açıları da eşit. Hatta şunlara alfa alfa değil mi ben? Sonra bakın iki üçgenin de B açısı ortak değil mi? Bakın B açısı ortak. Şuraya da şu ortak açıyı şöyle boyayayım hatta. Beta diyorum. O zaman bakın alfa, beta. Üçüncü açılar da eşit olmak zorunda. Çünkü 180 eşit olacak. Bunun üçüncü açısı teta. Bunun üçüncü açısı da teta olur. Şimdi çocuklar ben şu üçgeni karıştırmamak için şöyle bir maviyle çizeyim diyorum. Sizin gözünüze daha net gözüksün. Bakın birinci üçgenim bu. Maviyle çizdiğim. İkinci üçgenim kırmızıyla çizdiğim olacak. Bakın. İşte. Anlaşıldı mı? Hangisi hangisine eşit? Şimdi sıralamayı doğru yapmak çok önemli. Bakınız. Bir kere ikisinde de B ortak. B açısı B açısına eşit. Öyle değil mi? Sonra bunun F'si Bunun F'si alfa. Bunun C'sine mi eşit? Bakın bunun F'si. Sonra bunun D'si bunun da A'sına eşit. Ha, buradan ne diyebilirim? BFD, bakın BFD üçgeni eşittir BCA üçgenine. Bakın eşliği kurdum. Sonrasında bana x'i soruyor. Kenarlara bakacağım. Bakın teta'nın karşısındaki kenar burada 3. Peki burada teta'nın karşısındaki kenar eşit olduğu için bu da ne olmak zorunda? Burası da 3 olmak zorunda. Bakın 3 artı x 7 değil mi çocuklar? Bakın 3 artı x 7'ye eşit. Çünkü burası x, burası toplam 7 değil miydi? X buradan kaç çıkar? Hemen 4 çıkar. Bakın gençler, geometride hep nedir diyorum size? Görmek önemli. Ama diyorsunuz ki bazılarınız, hocam nasıl göreceğiz? Göremiyoruz. Ben de hep size ne diyorum? Matematikte bir şeyin çözümü her zaman bol soru çözmektir. Yani bu konuyla ilgili ne kadar çok soru çözersen beyninin o kısmını o kadar çok çalıştırmış oluyorsun ve karşına gelen şekillere o kadar alışıyorsun ki beyin zaten kendi yolunu biliyor ve oraya gidiyor. O şekli artık öyle yorumlamaya başlıyor. Her şeyin cevabı çok çok soru çözmekte.